Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, yurt dışı üretici enflasyonu açıklandı. Her gün buradan rekor haberi paylaşıyorum. Bu sefer de rekor yurt dışı üretici enflasyonundan kaynaklandı. Biraz kur korumalıya bakacağız. Bundan sonra neler olacak? Dolarla euronun durumu belli. İkisi de aldı başını gidiyor durumunda. İngiltere'de yıllık enflasyon açıklandı. Bunun etkileri ne olacak? Hepsini konuşacağız. Ekonomist Murat Sururi Özbülbül de karşımızda. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar sevgili Ebru. Gene hareketli bir gün.
Evet, hafta başından beri gerçekten o bayram rehavetinden sonra oldukça hareketli bir hafta yaşıyoruz. E, ardı arkasına e, rekorlarımız geliyor ama rekor dediğiniz hani iyi bir şey olursa keyifli, biz maalesef hep kötü şeylerde rekor kırıyoruz. Bu sefer de yurt dışı e, üretici fiyat endeksinde rekor kırmışız. Haziran'da yıllık yüzde yüz on nokta altmış altı, aylıkta da yüzde dokuz nokta on sekiz artmış bu sefer yeni rekorumuz da bu maalesef.
Şimdi üretici fiyatlarında üç hane zaten alıştığımız bir şey diyeyim. Burada benim dikkat çekmek istediğim husus şu Ebru. Yurt içi üretici fiyat endeksi ile yurt dışı üretici fiyat endeksi arasında ciddi bir makas var. Bu makasın sebebi de e, bence kurların baskılanmasıyla ortaya çıkıyor. E, kurlar baskılandığı için e, yurt dışı üretici fiyat endeksi yurt içi üretici fiyat endeksinden daha az artıyor. Ama her ikisi de üç hanede. Her ikisinin de üç hanede olması çok yakın gelecekte TÜFE'nin de üç haneye çıkacağının işaretidir. Üreticiler Hilal-i Ahmer yararına çalışmadıkları, kar etmek istedikleri düşünülürse e, ne yapacaklar? Onlar da fiyatlarına zam yapacaklar. Bunlar e, tüketici fiyat endeksine yansıyacak, tüketiciye perakende satışlara yansıyacak. E, şimdi iktidar enflasyonla mücadele etmek yerine kurlarla mücadele etmek gibi bu bir tür böyle yel değirmenlerine savaş açmış vaziyette. Saçma bir şey. Sen kurları düşürmek, kurları kontrol etmek istiyorsan enflasyonla mücadele edeceksin. Enflasyonla mücadele ediyorsan önce saçma sapan harcamaları keseceksin. Nedir mesela? Suriyelilere bakmayacaksın kardeşim. Yani dokuz milyon Suriye diye bakarken Türkiye'de enflasyonu düşüremezsin. Mümkün değil. Başka böyle saçma sapan harcamaları yapmayacaksın. Tasarruf edeceksin. Para basma gereksinimin azalacak. Sıkı maliye politikaları uygulayacaksın. Sıkı para politikaları uygulayacaksın. Enflasyonu kontrol ettiğin zaman kurlar zaten otomatikman kontrol altına alınır. Tabii burada bir de ince ayar olarak faiz ayarıyla uğraşacaksın. Ee, Recep Bey ne yaptı? Efendim faiz sebep enflasyon sonuçtur diye garip gureba bir fikir attı ortaya ve ona da inandılar. Türk ekonomisini ateşe attı. Sonuçta bütün dengeler bozuldu. Bak aynı anda dış ticaret açığı veriyoruz, cari açık veriyoruz, bütçe açığı veriyoruz, rezerv açığı veriyoruz e, ve enflasyon aldı başını gidiyor. Şimdi enflasyon alıp başını giderken kurları tutmaya çalışmak mümkün değil. Yani e, boşa enerji harcama, işleri daha kötüye götürme. O yüzden bu yurt dışı üretici enflasyonu önemli. E, detaylarında daha önemli bir şey var. Enerjideki enflasyon yüzde üç yüzün üstünde.
Hı hı.
Bu şu demektir, e, yani orada birikmiş feci bir enflasyon dalgası hızla bütün fiyatlara yansıyacak demektir. Bu kış çok zor geçecek.
Evet, evet. Herkes aynı şeyi e, inş, işaret ediyor. Zaten dünyada da zor bir kış geçeceği söyleniyor. E bir de bizim ekonomimizin bu kadar kırılgan olduğunu düşünürsek, bu kadar borç batağında olduğumuzu düşünürsek gerçekten hepimiz için çok zor bir kış olacak. Peki e, biraz da kur korumalı mevduatı konuşmak istiyorum. E, Dünya Gazetesi'nden Alaaddin Aktaş iki gündür e, kur korumalı mevduatı yazıyor. Dün şöyle bir şey kullanmıştı. E, kur korumalı mevduata kundaktaki bebek adına bile dört ayda tam e, dört yüz otuz altı lira ödendi demişti. Hatta bunun vergileriyle birlikte e, yani vazgeçilen vergileriyle birlikte beş yüz elli beş lira falan olduğunu yazmıştı. Bugün yine kur korumayla ilgili e, yazmaya devam etmiş. Asıl kıyamet uygulama bitince kopacak diyor Atilla Aktaş. E, ne dersiniz? E, neden bu bitince gerçek kıyamet kopacak? Biraz anlatır mısınız bize?
Şimdi arkadaşların durumu şuna benziyor. Bir barut deposu düşün Ebru. Barut deposunda oturmuşlar barut fıçılarının üstünde cigara tellendiriyorlar. İnşallah bir şey olmaz diyorlar ama bir şey olacak. Olduğu zaman da kıyamet kopacak. Şimdi kur korumalı mevduatın iki e, büyük sakıncası var. Birinci sakıncası bütçe açıklarına yol açıyor ve Merkez Bankası'nın para basmasına yol açıyor. Herkes yani bu maliyetler konuşulurken sadece hazineye olan maliyeti konuşuyor. Çünkü Merkez Bankası'na olan maliyet bilinmiyor. Hepimiz biliyoruz kur korumalı mevduat yürürlüğe girdiği tarihten itibaren maliyetin bir kısmını, yani aradaki farkın bir kısmını hazine, bir kısmını Merkez Bankası üstleniyordu.
Evet.
Bugüne kadar Merkez Bankası'nda ben şu kadar maliyet üstlendim diye bir şey yok. Açıklama yok. Ee, ne kadar maliyet üstlenileceğiyle ilgili de bir hayal yok. Olacak şey şudur. Şimdi bir, bugün vadeli döviz mevduatına yüzde altı civarında faiz veriliyor. Yani aslında aklı olan kur korumalı mevduatta parasını tutmaz, parasını çeker, döviz alır, vadeli döviz mevduatı hesabı açar, madem vadeye girecek. üç ayda bir de onun üstüne yüzde altı faiz alır. Yani tek olasılık var. O olasılık işte Türk lirasının değer kazanması, doların değer kaybetmesi. Buna inanan, böyle bir beklentisi olan var mı bilmiyorum. Onlar için ve bu riski öngörenler için belki mantığı olabilir. Şimdi bunun bütçe açığına yol açacağı, bütçe açığının para basmasına sebep vereceği ve en nihayetinde enflasyon olacağı, enflasyonda kurları arttıracağı bir kısır döngü. Bu kesin. Fakat daha büyük bir problem, insanlar, yani bu kur korumalı e, mevduat hesabı bitecek. Bittiği zaman ne olacak? Yani adam paşa paşa Türk lirasında para tutarken sen onu dövize alıştırdın.
Evet.
Döviz kazancına alıştırdın. Şimdi adam oradan dönüp de döviz almaya niyetlenirse öyle bir döviz yok. Öyle bir döviz yok. Yani öyle bir döviz olmadığı için Türkiye'de kurlar bırak öyle yirmileri otuz, kırk, elli saydırır gider.
Hı hı.
Asıl tehlike orada, yani patlama dediğimiz şey orada. Yani kur korumalı mevduattan çıkıp da insanlar döviz almaya soyunduğu zaman e, kurlar patlayıp gidecek. Sadece bu mu? E, muhtemelen o noktada hükümet e, kambiyo kontrollerine geçmek zorunda kalacak. Yani döviz hesabı açmayı yasaklayacak, işte döviz alım satımına kısıtlamalar getirecek.
Evet.
Belki sadece ticari işlerle uğraşan, ithalat yapanlar, ihracatçılar falan döviz alacak. Yani tasarruf amacı döviz almak e, yasaklamak zorunda kalacaklar. Çünkü e, işler büsbütün kontrolden çıkacak. Fakat orada da ne olacak? Bu sefer dual döviz kuru olacak. Yani bir e, resmi olarak geçerli olan döviz kuru olacak. Bir de kara borsa döviz kuru olacak. Bu Türk parasını koruma kanunu uyarınca işte döviz bulundurmak yasakken de Türkiye'de herkes döviz alır satardı. Osmanlı'nın yasağı üç gün. Ama ne olurdu? Tezgah altından olurdu. Resmi kur iki liraydı. Gayri resmi kur üç üç buçuk liraydı. Bu böyle bir şekle dönüşecek. Kambiyo kontrolleri sermaye kontrollerini doğurmak zorunda kalacak. Yani e, mecburen ülkeden sermaye çıkışı falan yasaklanacak.
Evet.
E bunu evvelden hissedenler, bilenler bu sefer varlıklarını Türk lirasından dövize çevirip yurt dışına çıkarmaya çalışacaklar. Yani bunlar son fırsatlar diye. Bankada parası olanlar bankadaki paralarının akıbetinden endişelenecekler. Çünkü o adam da bankadaki parasını çekemeyecek. Onlar e, paralarını çekmeye soyunacaklar, girişecekler. Aman çekeyim işte e, aklımda duracağına yastığımın altında dursun diyecekler. Şimdi bunların hepsi bir araya gelince mükemmel bir fırtına ortaya çıkacak. Daha doğrusu kusursuz bir fırtına ortaya çıkacak. Patlama dediğimiz şey bu. Ondan sonra ne olacak? Kim bundan zarar görecek? Kim ne kadar zarar görecek? Tek tek bilmek mümkün değil ama ülke ekonomisinin komple çok büyük zarar göreceği, e, toparlanması yıllar alacak büyük bir krize girileceği kesin.
<unintelligible>
Türk ekonomisini götürdüler, bir e, bombanın üzerine oturttular hep. Bu ne zaman patlayacağı bilinmeyen bir bomba. Bu yüzden Atilla Hoca'nın e, yorumu doğru. Herkesin dikkate alması gereken bir yorum. Burada iki kesim var. Bir, birikim sahipleri. Yani bunlar ne yapacaklar? Herkes kendi tedbirini kendi almalı. E, bu şey gibi, hani meyve sepeti diye bir oyun vardır. Ortada sekiz oyuncu vardır. yedi tane sandalye vardır. Herkes işte müzik eşliğinde dans ederek dolaşır filan çocuklar.
Bir yere müzik kesilir, herkes bir sandalyeye oturmaya kalkar. Biri açıkta kalır, o ebe olur. Şimdi bu döviz işinde de olacak. İlk gidenler bankadaki dövizini alabilecek veya piyasadan döviz alabilecek. Sona kalanlar dona kalacak, ebe olacak, ebelenmiş olacak. Ee, kur korumalı mevduattan da ilk çıkıp dövize dönebilenler dönecekler. Son çıkmaya çalışanlar emin ol bankadan parasını çekip döviz büfesine gidene kadar, işte bankadan çektiği zaman yüz bin doları varsa döviz büfesine gittiği zaman seksen bin dolar alamayacak. Ya aklın yolu bir Ebru, inşallah olmaz diyorum ama
İnşallah tabii ki kesinlikle olmaması gerekiyor.
yani şimdi adam barut, barut deposunda sigara içiyorsa kardeşim yapma havaya uçuracaksın hepimizi demek aklın gereğidir. Yok yok ya bir şey olmaz demenin bir mantığı yoktur.
Ya olmazsa diye. Doğru, haklısınız. Peki e, kısacık da şunu sormak istiyorum. E, işte yarın Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı var. O yirmi beş baz puan garantilendi gibi bakılıyor. İngiltere'de de yıllık enflasyon açıklandı. Yıllık enflasyon dokuz nokta dört ama bu bile bin dokuz yüz seksen ikiden beri en yüksek e, rakam deniliyor. E, elli baz puanlık e, faiz artışı beklentisi orada da kuvvetlendi. E, işte bir taraftan Avrupa Merkez Bankası yarın açıklayacak. İşte İngiltere'nin enflasyon rakamlarıyla onların da bir faiz artışı var. Dolar on yedi elli sekizde on yedi altmışı zorluyor. Euro on sekizi geçti. E, tüm bu bankaların faiz kararı, yurt dışındaki faiz kararları peki nasıl etkileyecek bizdeki kurları?
Şimdi eller gider Mersin'e, biz gidiyoruz tersine Ebru. Şimdi e, bu bunun olacağı belliydi. İşte pandemiyle mücadele edebilmek için bütün hükümetler, Amerika, İngiltere, Avrupa Birliği para bastılar ve dağıttılar. Niye? Halk parasız kalmasın, şirketler nakitsiz kalmasın, şirketler batmasın, halk geçim sıkıntısı çekmesin diye. Bunun enflasyona yol açacağı belliydi. Hani e, birileri böyle mezarlıktan geçerken ıslık çalar ya, onun gibi e, korkunun ecele faydası yok, enflasyon olmaz demenin de bir faydası yok. Olacağı belliydi ve nitekim oldu. Ama şimdi hem Avrupa hem Amerika hem İngiltere enflasyon kontrol altına alabilmek için adımlar atıyor. Biz ne yapıyoruz? Öyle bir gayretimiz yok. Adımları atarken de bir resesyon doğurmamaya çalışıyorlar. Yani dengede götürmeye çalışıyorlar. Ben bu işlerin böyle bir iki üç yıla yayılarak yavaş yavaş enflasyonun böyle kabul edilebilir yüzde iki, bir buçuk, yüzde iki buçuk gibi seviyelere indirileceğini düşünüyorum. Biz de işler kontrolden çıkmış vaziyette üç hanenin alt dilimlerinde kalırsak yatıp kalkıp dua edelim.
Peki. Çok teşekkür ediyorum o zaman hem size hem de vakit ayırıp bizi izleyen izleyicilerimize. Yarın görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.